Evet, herkese merhabalar. Bugün İzmir Alaçatı'dayım. Keçi plajındayım. Sülünez buldum. Gerçekten İstanbul'da olmayacak kalitede sülünezdi. Çok canlıydı. Şöyle dibe yatırdım oltamı. Bekliyorum şu anda. Böyle ay itibarıyla da sessiz sakin buralar. Oo, geliyor, bir şey geliyor. Evet, bakalım. İki tane istavrit. Ay. Yakalayamadım. Aa, şu barbun mu ya? Barbun gibi şu ispari de. Şu balık hakkında bir fikrim yok. Barbuna benziyor. Bu çupra olabilir mi çupra? Evet, çupra geldi. Harika bir çupra geldi. Keçi Plajı, İzmir. Alaçatı'da harika bir çupra geldi. Güzel bir çupra geldi.